Arduino anakartımız bu arkadaşlar.
Şimdi seçme.
Kodlamayı bunun üzerinde yapacağız. Şuradaki mavi kabloyu bilgisayara bağlayıp kodları bu kartın üzerine yükleyeceğiz. Şu şekilde takabilirsiniz. Bu USB girişi zaten bilgisayara takılacak. Diğeri karta takılıyor. Uno yazan kısmın üzerinde 0'dan 13'e kadar siyah noktalı girişler var. O noktalara şurada setimizin içinde bulunan çift taraflı girişi olan kablolardan takacağız. 0 ve 1 haberleşme için kullanılıyor. Şu an bizim onlarla bir işimiz yok. Biz 2 ve 13 arasındaki pinleri kullanacağız. Bunlara da dijital pinler diyoruz. Nedir dijital pin? 0 ve 1'lerden oluşuyor. Yani 0 yok anlamında, 1 var anlamında. Yani ışık yok. Olmayan var mı?
Şundan bir tane
Çıkarabilirsiniz. Evet.
Hocam lafı tuttunuz, ben kaçıyorum.
Hızlı değil. Sıkıntı yok. Kahverengi.
Ne yap dedik?
Hocam şuradakiler birbirine değiyor ama sıkıntı var mı?
Yok, bir tanesini çıkaralım.
Bir tane mi kullanacağız? Bir tanesini mi kullanacağız hocam?
Şu an bir tanesini kullanacağız.
Ya ben bundan bir tane çıkartayım mı?
Ne yaptığınızı öğrenebildiniz mi hocam?
Daha yeni başladık. İyi gidiyoruz şu an.
Şimdi baştan alayım. Takacağız ama arkadaşlar şey yapalım.
İnşallah. Ne yaptınız hacı?
Bilimsel çalışmalar adına.
Oldu mu? Lambaları ters takmışın gibi, ters takmışın gibi duruyor.
Henüz başlamadık. Kimse görmeden.
Öyle değil.
O zaman kopya verin Mustafa Hocam.
Öyle durma.
Nasıl yapacağım?
Efendim?
Kopya verin bana. Kimse görmeden düzelteyim ben.
Sen şimdi yapayım da ondan sonra.
Ben unuttum bunu nasıl yaptığımızı. Ya kalsın ya.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam.
Kolay gelsin hocam.
Sağ ol hocam.
Nerede, hangi okuldasınız hocam?
Enerjisi.
Enerjisa'da. Enerjisa bilir gerçi değil mi hocam? Size kol basit gelir bunlar.
Bakalım hocam.
Değil mi? Bu branş neydi?
Coğrafya. Coğrafya.
Coğrafya.
Kolay gelsin hocam.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bundan sonra siz de herhalde okullarda kurs vereceksiniz kendi öğrencilerinize.
İnşallah.
Sizinki hangi okuldu?
Şehit Mesut Avcı Anadolu Lisesi.
Anadolu Lisesi. Açıldı mı robotik kursu?
Yok orada daha açılmadı. Yani eğitimi ben alıp inşallah açacağım diye düşünüyorum.
Evet. Bir tek siz mi varsınız orada?
Aynen ben varım.
İnşallah. Zevkli bir ders aslında.
Aynen öyle. Öğreneceğiz inşallah.
Evet, kolay gelsin. Kolay gelsin hocam. Hangi köy? Hangi okul?
Enerjisa Meslek Lisesi.
Enerjisa. Siz Enerjisa'da var herhalde, fazla kurs açılacak Enerjisa'da. Öğrencilere. Kolay gelsin.
Merhabalar hocam.
Sizinkisi hangi okul hocam?
İmam Hatip Modern Eğitim.
İmam Hatip'ten mi geliyorsunuz hocam? Eşinizle beraber alıp kurs açacaksınız öğrenciler.
Beraber de oturabilirsiniz hocam.
Tamam hocam, sağ olun. Mümin hocam, ana sınıfına mı açacaksınız siz de?
Evet, kurs alalım da hocam inşallah.
Öğrencilere
Açmayı planlıyoruz.
ne yaptığını anlayabildin mi devreleri hocam?
Evet. Merve hocamız anlatıyor. Yeni başladık.
Malzemeler burada Arduino.
Malzemelerimiz burada.
Burada da diğer öğretmenlerimiz var.
Efendim?
Hatırladım.
Daha önce gelenler değil mi?
Hocam bir tane şey eksik ama.
Devreyi mi anlatacaksınız hocam?
Destek daha alabilir miyim?
Her şeyleri, boardlar değil mi?
Evet.
Bağ. Elektrik yeni geldi. Bayağıdır yok. Sabahtan beri elektrik yoktu ilçede. Programları falan kurdunuz mu hocam?
Yok hocam, elektrik olmadığı için yine kuracağım.
Kuramadınız değil mi?
Teşekkürler. O zaman baştan anlatayım ben.
Hocam başlamadan önce sobayı taksam.
Tabii ki. Ama orada şey yok hocam.
Şu bilgisayarda
Arduino anakartımız bu arkadaşlar. Kodlamayı bunun üzerinde yapacağız. Şuradaki mavi kabloyu da bilgisayara bağlayıp kodları bu kartın üzerine yükleyeceğiz. Şu şekilde takabilirsiniz. Bu USB girişi zaten bilgisayara takılacak. Diğeri karta takılıyor. Uno yazan kısmın üzerinde 0'dan 13'e kadar siyah noktalı girişler var. O noktalara Şurada setimizin içinde bulunan çift taraflı girişi olan kablolardan takacağız. 0 ve 1 haberleşme için kullanılıyor. Şu an bizim onlarla bir işimiz yok. Biz 2 ve 13 arasındaki pinleri kullanacağız. Bunlara da dijital pinler diyoruz. Nedir dijital pin? 0 ve 1'lerden oluşuyor. Yani 0 yok anlamında, 1 var anlamında. Yani ışık yoksa 0, ışık varsa 1 komutunu vereceğiz biz bilgisayara. 0 ve 1'lerle işimiz varsa dijital pinleri kullanıyoruz. Eğer iki değerden daha fazla bir değerle işimiz varsa, az önce verdiğimiz örnekten gidelim gene. Çevirerek ışığın şiddetini artırdığımız lamba tarzı bir proje yapıyorsak eğer, iki değerden daha fazla bir değere ihtiyacımız var. O zaman analog pinleri kullanıyoruz. Onlar da hemen kartımızın sağ alt köşesinde analog pin diye yazar. A0'dan A5'e kadar gidiyor. O zaman orayı kullanacağız. Işığa, daha doğrusu devre elemanlarına güç vermek için de GND ve 5 voltu kullanacağız. Hemen sağ taraf analog pinlerin sol tarafında iki tane GND göreceksiniz. Bir tane de 5 volt var. Oraları kullanacağız. GND eksi değer için, 5 volt da artı değer için. Devreyi nereye kuracağız peki? Devrelerimizi de şuradaki breadboard dediğimiz tahtanın üzerine kuracağız. Burada yukarıda ve aşağıda eksi ve artılar yazıyor. Bunlar yani yukarıdakiler ve aşağıdakiler yatayda aynı gruplandırılıyor. Arada kalan beşerli gruplarda dikey olarak gruplandırılıyor. İlk olarak ledimizi takacağız buraya. Şimdi LED'i elimize aldığımızda iki tane bacağı var. Kısa bacak eksiği, uzun olan da artıyı temsil ediyor. Şu şekilde yandan takabilirsiniz. Hatta şey yapalım isterseniz, grup grup gelin, ben burada göstereyim. Daha rahat olur şekilde.